Sevgili dostlar merhaba. Yeni bir yazarlık okulu tahlil atölyesi videosuyla karşınızdayım. Ee, Stefan Zweig'ın Bilinmeyen Bir Kadının Mektubu isimli kitap üzerinde çok kısa bir değerlendirme yapacağım. Kitap ben anlatıcıya iyi bir örnek. Bu açıdan okumanızı tavsiye ediyorum. İkincisi, burada bir karakter inşası var. İki karakter var zaten burada. Ee, Bir karakter nasıl adım adım inşa edilir? Hani birisinin davranışlarıyla ve sözleriyle karakterin inşa edilmesi var. Bu çok önemli. Eğer karakter inşa etmeyi öğrenmek istiyorsanız bunu okuyabilirsiniz. Bir de burada iç çözümlemesi var. Bir insanın iç dünyasının çözümlenmesi var psikolojik açıdan. Onun üzerinde ona, ona çok iyi bir örnek. Bu açıdan da okumanızı tavsiye ediyorum. Üçüncüsü de bunu ben kitabı da baktım, biraz araştırdım internetten de biyografi olarak şey yapmışlar. Aslında bir hikaye, biyografik hikaye olarak ele alabiliriz. O açıdan da okumanızı tavsiye ediyorum. Yani bir hikaye bu. Ben anlatıcıyla anlatılmış bir hikaye. Son olarak bir tahminimi söyleyeceğim. Burada Stefan Zweig'ı tanımak da mümkün. Burada kadın aşık olduğu erkeği, erkeği anlatırken sanki kendisini anlatıyor gibi geldi bana. Hikaye kısaca sevdiğine kavuşamayan bir kadının iç dünyası, iç karmaşası, çektiği acılar üzerinden geçiyor. Bundan erkeğin haberi yok. Bunun aşık olduğundan. Sonradan kadın ölmek üzereyken ya da ölmeden önce bir mektup yazıyor ve gönderiyor ve o adamdan da bir çocuğu var aslında. Böyle bir güzel bir hikaye. Tek oturuşta okunabilir. Teşekkür ederim. Görüşürüz.